Ben Deniz Egece. Şimdi ekrana gelecek olan yazıyı okumanı istiyorum. Bu cümlelerdeki tüm yanlışlara rağmen ne yazdığını rahatça okuyabildin. Bunun nedeni bilincin boşlukları sevmez, tamamlamak ister. İşte bu yüzden küçük tabaklar kullanmalıyız. Çünkü büyük tabaklarda bilinç tabağı tamamen doldurmak için yönlenir. Büyük beden kıyafetleri giymeye ve dolapta biriktirmeye devam edersek bilinç o kıyafeti doldurmak ister. Bilinç bunları doldurmak istedikçe kilo alırsın. Tabakları ve bardakları küçült. Büyük ve bol kıyafetlerini kes, at ya da yak. Tam 2 ayda rahatlıkla 10 kilo verebilirsin. Ücretsiz seans hakkında yararlanmak için yorumlara tanı seansı yaz, biz sana ulaşalım.